Oğlum bu Abidin Hoca'nın WhatsApp sözleri nereden çıktı ya? Bir bu eksikti ha.
Abidin Hoca bize daha neler yapacak bak. Bu bir başlangıç, sana söyleyeyim.
Daha başka neler yapabilir ki abi? WhatsApp sözlüsü nedir ya? Sen soruyu mesaj at. Mesajı gördükten sonra 30 saniye içinde cevap verdin, vermedin. Sıfır. Yok artık ya.
Valla güzelim bu Abidin Hoca. Yapabilecekleri hayal gücümüzle sınırlı.
Bu dönem bu dersten geçebilirse ne mutlu bize.
Bir dakika ya. Ben şu an neredeyim? Siz kimsiniz? Burası neresi ya?
Şu an Kısa Kafası YouTube kanalındasın Cenk.
Tamam da ben neden böyle gözüküyorum?
Çünkü şu an Moviestorm Filmmaker 3D animasyon programının içindesin.
Wow, çok havalı.
Aynen öyle canım.
Demek burası Moviestorm Filmmaker programı. Vay be, ne güzel bir yermiş burası. Ama bir dakika, bu kafeteryanın dışı neden böyle?
Burada her mekan bir set Cenk. Hepsi bu.
Evet, burası Moviestorm Filmmaker ama burada da dayak yiyebiliyorsun.
Ne? Ne demek istiyorsun sen?
Vallahi kısa kafasını izledikten sonra hep bunu yapmak istemiştim. Seni pislik. Vay be, bu çok iyi geldi gerçekten de ha. Dedikleri kadar varmış.
Kısa Kafası, Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır.
Merhaba arkadaşlar, bu haftaki bölümümüzde 3 boyutlu animasyon programı Moviestorm firmasının Filmmaker programından bahsedeceğiz. Bu programda film çekme mantığı ile animasyonlar yapabileceksiniz. Programı Filmmaker Moviestorm web sitesinden indirebilirsiniz. Sadece Windows işletim sisteminde kullanabileceğiniz bu programı indirebilmek için siteye e-postanızla kayıt olmanız gerekiyor. Buraya gireceğiniz şifre ve kullanıcı adını daha sonra bilgisayarınıza indirdiğiniz programa girerken kullanacağınız için bu bilgileri bir yere not düşmenizi tavsiye ederiz. Bu bilgileri girdikten sonra bu açılış penceresinde Start'a bastığınızda bilgisayar oyunlarının başlangıç sayfalarını hatırlatan bir ekran karşılıyor sizi. Bu bölümümüzde sadece programın arayüzünden bahsedeceğimiz için bu ekranda New Movie seçeneğini seçiyoruz ve yeni filminiz için böyle bir ekran açılıyor. Burada başlangıç olarak izleyebileceğiniz hazır film projeleri var. Hatta programı tanıtıcı bir New User Tutorial bile bu ekranda var.
Şimdi biz bu ekranda Empty Movie seçeneğini seçiyoruz ve bu ikona da basarak seçimimizi onaylıyoruz. Burada program size çok çeşitli hazır mekanlar sunuyor. Bu mekanlar size uygunsa bunlardan birini seçebilirsiniz. Veya boş sete ben mekan kurmak istiyorum derseniz Empty Set veya Empty Large Set seçeneğini seçebilirsiniz. Biz burada bu bölümümüz için bu mekanı seçiyoruz. Ve seçimimizi onaylamak için de bu ikona bastığımızda programın ilk sayfası Set Workshop View karşılıyor bizi. Her farklı sayfaya girdiğinizde o sayfa hakkında açıklayıcı bilgi ekranı da karşılıyor sizi. İsterseniz bu kutucuğa basarak sayfa hakkındaki bilgi penceresini yok edebilirsiniz. Yine seçimimizi onaylamak için bu ikona bastığımızda artık mekanımız gerçek set gibi karşılıyor bizi. Bu sayfada set ve sette bulunan bütün malzemeler, yani proplar hakkındaki her şeyi yapabilirsiniz. Evet, bu sayfa ile işiniz bittiğinde bu çekim mekanımızda olacak oyuncuları seçme sayfasına gidiyoruz. Yani Dressing Room View, kostüm odası sayfası. Burada oyuncuları belirleyip kostümlerini, ellerinde olması gereken eşyaları, oyuncular hakkında aklınıza gelebilecek her şeyi bu sayfada yapabiliyorsunuz. Burada işiniz bittiğinde Director's View, yani yönetmen sayfası karşılıyor bizi. Burada oyuncuları sete yerleştirip sen şuraya git, sonra şunu söyle, sen bunu yap şeklinde oyunculara komutlar yağdırabileceğiniz sayfa bu sayfa. Tabii bunu yapabilmek için öncelikle burada cast listesine eklediğiniz oyuncuları mouse'unuzun sol tuşuyla seçip yine mouse'unuzun sağ tuşuyla nereye de olmasını istiyorsanız oraya basmanız yeterli. Place Here seçeneğini seçtiğinizde oyuncunuz artık sete gelmiş oluyor. Oyuncunun üzerine gelip sağ tıkladığınızda seçenekler açılıyor. Burada en fazla kullanacaklarınız Say, yani replikleri söylemesi için ve Posture. Burada programın size sunduğu seçenekleri bulabilirsiniz. Eğer karakterin setteki malzemelerle etkileşime girmesini istiyorsanız karakterinize mouse'unuzun sol tuşuyla basıp örneğin yatağa oturmasını istiyorsanız yatağa gelip mouse'unuzun sağ tuşuna bastığınızda seçenekler çıkıyor. Siz burada karaktere ne yaptırdıysanız bu aşağıdaki zaman çizelgesinde yerini alıyor. Burada da tüm direktiflerinizi verdiyseniz o zaman filminizin çekim kısmına, yani diğer sayfa olan Camera Work View, yani kamera açılarını belirleyip oyuncularınızın yaptıklarını söyledikleri için tüm farklı kamera açılarını ayarlayıp bu kamera açılarını bu ikona basarak aşağıdaki zaman çizelgesinde o kamera açısına geçilmesi talimatını vermiş oluyorsunuz. Bu zaman çizelgesinin başına gelip Spacebar'a bastığınızda bu kamera açılarını ayarladığınız ekranda sizin belirlediğiniz sırada kamera açılarına geçildiğini görebiliyorsunuz. Her şey burada da istediğiniz gibi olduysa o zaman sıradaki sayfa Cutting Room, yani montaj odası.
Burada kameraların çektiği tüm görüntüleri bu kısımda bulabilirsiniz. Sırayla hepsinin aşağıdaki sekansı ard arda dizilmesini istiyorsanız buradaki Auto Generate Movie seçeneğini seçebilirsiniz. Bu alttaki sekans adeta montaj programlarındaki sekansla aynı ve bu sekansta sıralanan görüntüleri bu ekranda da izleyebiliyorsunuz. Burada da istediklerinizi yaptıktan sonra diğer sayfa olan Publisher's View sayfasına geçip sekansta hazırladığınız videonun çıktısını alabilirsiniz. Ve istediğiniz çözünürlüğü de seçtikten sonra kararınızı onaylamak için yine bu ikona bastığınızda filminizin çıktısı hazırlanıyor. Bu tabii ki filminizin ilk sahnesiydi. İkinci sahneye geçmek için Script Movie Overview ikonuna basmanız yeterli. Burada yaptıklarınızla ilgili raporlar ve bu ikona da bastığınızda yeni sahneyi ekleyebiliyorsunuz. Ve işlem ilk sahne için yaptıklarımızla aynı. Çok yakında Filmmaker programının her sayfasını siz bu programla kendi filmlerinizi çekebilmeniz için ayrı ayrı inceleyeceğimiz bölümlerimiz olacak. Bizce Filmmaker programı animasyon filmi hazırlamanın yanında aklınızdaki projenin önceden bir çalışmasını yapabileceğiniz veya sunumunu yapabileceğiniz eşsiz bir program. Kısa Kafası ekibi olarak bu programı bizlerle buluşturan Moviestorm firmasına ve Andrew Kennedy'ye sonsuz teşekkürler. Bu arada Filmmaker'ın yanı sıra firmanın First Stage projesi Filmmaker'ı VR teknolojisiyle buluşturuyor. Bu konuda da ileride bölümlerimiz olacak. Her zaman söylediğimiz gibi bu programla da yapabilecekleriniz hayal gücünüzle sınırlı. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.